Herkese arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi arkadaşlar bunu tanıtıyorum. Bu silahlı insansız hava aracı. Bu da gemi.
Zodiac bot. Savaş botu.
Evet arkadaşlar, savaş botu.
Şöyle açalım bu ışıkları.
Evet. Bu da bombası.
Şu şöyle o silahı. Evet, bu da kürekleri hızlanması için.
Bu da asker. Böyle.
Tam tam donanımlı komando.
Tam da güzel. Bu da ee, motosiklet.
Motosiklet.
Bu böyle de durabiliyor.
Dağlar, dağ motosikleti o herhalde.
Ve şöyle. Bu da böyle de gidilebiliyor istediği gibi.
Ve evet, gitmesi o da duruyor.
Silahları tanıtayım. Bu böyle buradan tutulunca
Bakalım silahını ilk önce. Oo evet. Otomatik silah.
böyle. Bu da silah.
Şu telsiz herhalde.
Evet.
O küçük silahları.
Bu da silah.
Şu da uçak savar Ensar.
Evet.
Bu uçakları düşürüyor.
Bu çıkartılabiliyor.
Evet, o çıka- çıkabilir.
Evet.
O uçak savar. Şu uydu alıcıları.
Böyle. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Şöyle.
Şimdi ilk öncelikle her şeyi test edelim.
Evet.
İlk öncelikle
Bunun füzeleri de varmış Ensar.
Şimdi ilk öncelikle bunu test edeceğiz.
Oo.
Gayet güzel duruyor. Ben buna on üzerinden arkadaşlar e, dokuz vereceğim. Güzeldi. Şimdi sırada bu. Da sıra. Bence güzel gibi duruyor arkadaşlar.
Bakayım.
Ben buna on üzerinden on veririm.
Oo evet.
Güzel gibi.
Güzelmiş.
Motosiklet'e bakalım. Bu gerçekten de havalı. on üzerinden on.
Bakalım.
Motosiklet.
Oo.
Çok iyi. Şimdi bu silahları test ediyorum. Sıra sıra silahlara bakalım. Şimdi arkadaşlar ben buna on üzerinden yedi verdim. Güzelmiş. Bunda, bu tutulmadığı için on üzerinden altı vereceğim.
Evet, o da çok güzelmiş.
Arkadaşlar.
Şu da uçak savar herhalde.
Evet. Buna da arkadaşlar on üzerinden on vereceğim. Bu da telsiz arkadaşlar. İstediğimiz zaman elimize alabiliyoruz.
Ama savaş kötü bir şey değil mi Ensar?
Evet.
Yani insanlar savaşmaması lazım, anlaşması lazım. Savaşlar çok kötü bir şey. Ama sonuçta e, silahlarımızın da ülke olarak güzel olması lazım.
Buna da on üzerinden de yedi ve sekiz vereceğim.
Evet. Bu hangisi?
Bu da
Bayraktar mı oluyor bu? Selçuk Bayraktar'ın ürettiği SİHA değil mi?
evet. Bu da arkadaşlar küçük silahımız.
Bakın arkadaşlar.
Buna da ben on üzerinden altı verdim.
Çok güzel.
Buna on üzerinden. Şimdi arkadaşlar bunu da test edelim.
Oo, evet.
Çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi bunu böyle çıkartabiliyoruz. Şöyle bakın.
Ha, başka silah da takabiliyorsun o zaman.
Böyle de kullanabiliyoruz.